Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gold Lane'de Lesley oynuyoruz. Bakalım güzel boyutta bir şeyler deneyeceğim. Karşımda kim vardı? Karşımda Melisa var. Natalya'dan biraz korkuyorum. Sıkıntı teşkil ediyor. Benedetta da biraz korkunç. Gerisi bizi çok bozmaz gibi. Ama yalnız konuşacağım diye çok geç kaldım lane'e ya. Q basmayı unuttum. Seriden biz şuraya geçelim. Görüş bekleyeceğiz arkadaşlar. Klasik Lesley matchup'ı. Görüş bekleyeceğiz. Farma son vuruş kaçırmayacağım tabi ama. Kaçırdım mı lan son vuruşu? Kaçırdım galiba ya. Bu adam attı mı acaba son vuruş? Neyse burayı boş verelim. Hmm. Adam safe oynuyor. Yapacak bir şey yok. Dürtebildiğim kadar dürteceğim. Chloe'ya vuralım bir tane. Çık kanka. Bir tane daha. Ana nereye vurdum oğlum ben? Vallahi kafam bugün biraz dağınık. Bir Lesley videosu atalım geçelim dedim. Şu lane'i itsem kanka çok zorlamasın orada. Melis'e bir tane şöyle. Tamam yavaştan çıkalım. Kanka farm kaçırdım ama ya. Vallahi bizim zararımıza gibi bura. Tamam bir tane daha dürttüm. Crit attım çok güzel. O güzel oldu bak. İt kanka burayı. Oğlum farm niye bana elli gold verdi? Onu da ne son vuruş atabildim ne böldüler.
If only I could be in here to enjoy the view.
Aldım onu. Aa cana bak cana bak. Adamın cana bak. Çık kanka. Ananı sikeyim yanlışlıkla flash'e niye bastım? Ne oluyor oğlum? Vallahi çok garip şeyler oluyor. Flash'a ya elim çarptı ya. Biraz da uykusuzum. Onun da etkisi var vallahi da. Kafam dağınık da bu kadar olması beklemiyordum ya. Dur hemen toplayacağız, hemen toplayacağız. Böyle iğrenç bir gameplay'in ardından bir şeyler yapacağız. Kendimizi affettireceğiz. Yalnız orada var ya. Of of. Şu arkadaki farma.
All enemies should be cleared out.
Hop. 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 Şey burada mı ya Glow? Altta görüş verdi ama. Bir tur çıkalım. Çık artık. Hadi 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 hadi. Hop. Tamam. Şimdi dört level olamadım ama. Ben hatta hazır klasik Lesley. Aa, kanka yalnız. Tamam. Bir dakika kanka. Şu an değil. Şu an olmaz. Şu an olmaz.
Armor suit activated.
Şu an olmaz. Oğlum amına koyayım bir şeyden bir tane at ya. Aynı şeyden spamlayıp duruyor kafama ya. Sabır diyelim. Karşıdaki adam üç level hasta var ya, ben buna bir agresif yapsam.
Consider it done.
Görüş vermeyeceksin değil mi? Vallahi şöyle darlayan arkadaşlarınız varsa cümlenin devamını getiremedim diyecek bir şey bulamadım. Daha ölmeyin ona ama. Şöyle bir tane şey. Ulti açtım ya, yapacak bir şey yok. Garanti. Aa, burada bir görüş aldım sanki.
Hop tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Ama bu çıktı ya. Bir şey yapamıyorum ki. İkinci skill'i bassam da adam da yine kaçardı. Birinci skill döndü. N T diyelim. Zaten ondan korkuyorum. Bir tek bir de Melissa matchup'ı lose diye biliyorum ama adam geri düştüğü için şu an çok rahatım. Biraz kendimizi toplasak güzel olacak aslında. İteyim kanka ben burayı. Yardım etsene bana, ittirsene burayı. Ben o adamla bulaşmak istemiyorum ya.
I'm here.
Lane itmek istiyorum sadece, gel. Yapma ya. Farm neyi tutacak şimdi iki saat ya. Tamam, güzel güzel, çok güzel. Bu kim oğlum? Gloo adamın kafasını almış. Yalnız Melisa'yı tekler miyiz? Hadi bir görüş ver, hadi bir görüş ver. Aha. Şöyle garanti aldım flash'ta. Ne bileyim, atılır mı atılır şimdi, garanti olsun. Şu anda güzel vurduk. Güzel güzel. İtem bitti ya. Hasar bayağı açıldı. İkinci item seriden kaotik çekeceğim. Hazır bufflıyken siz de böyle yapın. Ama bu ne oğlum? Bu build biraz garip. Bitmeyen savaşını atarım gibi düşünüyorum ama. Bakalım ya, bir şeyler ekleyeceğim. Aa. Çık kanka, çık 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 çık. Bir tane de böyle. Ama yavruya vurdum galiba. Kanka gördüm seni. Oğlum iptal etsem ne oluyor? yirmi saniye, tamam. Kısalmış hal değil mi ya? Ultim normalde kaç saniye? Aynen, yarısı geri geliyor. Güzel güzel güzel. Ama sana vurmamam lazım. Bir kere yanlışlıkla vurdum. Benim yüzümden ölme ya. Vallahi benim hatam olabilir orada biraz. Güzel. Bir tane daha. Aa, yapma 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 yapma. Çık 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 çık. Oğlum adam W ne güzel bastı. Basmadı basmadı, tam bana denk getirdi. <laughs> Yapma yapma yapma. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka yaptım, şaka yaptım, yapma.
Mission accomplished.
Ya boş öldük biraz ama yapacak bir şey yok. Bak bu ne oğlum? Oyun odağının korumalı uygulamanı, bu ne ya? Bunu açma, bu ne diyor? Aha, Leomord. Leomord tadında bir cacık olmadı. Şimdi biz de elimize koşalım.
Timing is the key to assassination.
Q'ya bas artık. Elinde öndeyiz aslında bak. Oğlum bu Gordon Farm'ı ne la böyle? Adam item de bitirmemiş. Çapulcu gibi bir sürü farklı farklı itemler çıkmış. Biz seriden lane'imize koşalım ya. Kanka onu ben al- Aha. Keşke sen alsaydın, adam aldı.
Stars in the universe are quite a view.
Hop. Hop şu anda bir tane. Hasarım güzel şu an. bin iki yüz elli. Adamı bir K atsam. Gerçi bu neye göre vuruyor anlamadım ki, az önce dokuz vuruyor. Bak adama bir K vuruyor yani. Şöyle bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir de ulti. Hop. Hop. Güzel. Seriden şu üste çıkalım. Vallahi Lesley'le öne geçmek de çok eğlenceli de. Neyse ben enayi gibi oynadım. Yüce Ligi'ndeyiz, yine öne geçebiliyoruz ya vallahi.
I've been traveling across the space To find an answer.
Geldim kanka oraya, geldim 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 geldim. Şu ayakkabıyı da alalım artık. Turtle'a bir tane. Bir tane de şöyle. Tamam bas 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 bas. O adama bir tane vursam var ya, ah be. Yakalayamadım ki adamı ya.
Tactical goggles activated. Scanning the surroundings.
Aha. Hop. Hop. Öldü öldü öldü. Yaşayamaz o. Nasıl yaşasın o da? Leomord güzel oldu bu arada ya. Normalde az canı kalanları iyi toplar yani. Ben normalde kesemem aslında o kadar rahat ama önde olduğum için keseceğim.
Analyzing the target.
Seriden şurayı itelim. Aynı zamanda yazın ortasında hasta olduk. Biraz da onun mallığı var üzerimde. Güzel güzel burayı ittik. Kanka ben o alta ineyim mi ya? Hop sana da bir tane. Hop bir tane de böyle. Hop bir tane şöyle, bir tane şöyle, çok güzel. Oğlum ne kadar hızlı vurdum la öyle. O pasifi açmakla ilgili bir şey mi? Vallahi o değişik destek olmaları ucu ucuna vurunca oluyor galiba. Bir deneyeyim. Aynen. Arda arda az süre varken vurursanız oluyormuş. Bu da böyle bilgi. Yeni öğrendim ben.
Target locked.
Şöyle yaptım. Aa, yetmiş altı canı kaldı. Oğlum moralim bozuldu. Yazalım da bari yaptığımız iyi bir şey olduğunu böyle kanıtlayak, ne diyeyim. Şöyle seni zıplattım kanka. Yedin sen o bait'i. Oğlum at, helal lan sana. Ben Gökkıran istiyorum ya. O şeyi yapacağım. O kumarı yapacağım ben. Geç mi kaldık? Dakika gerçi daha sekiz. Takım da o kadar önde değilmiş ya. Ben fazla öndeymişim sanki. Kanka nereye vuruyorum la ben? Ya lane gitmek çok sıkıcı ama bu çarla ya. Böyle Nathan Moskova ta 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 tarıyorsun. Bunda yavaş yavaş vuruyoruz ya. Bunu adama geçirmem direkt. Şöyle bir şey yapmak lazım bak. Hop. Zınk. Oğlum. Oğlum hayır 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 hayır. Hayır. Hayır lütfen hayır. Ölmeyeyim. Şuradan ufak bir can alacağım. Görünmezlik. Hadi bir ufak daha can. Lütfen. Tamam tamam yaşıyorum yaşıyorum. Enerjim hiç olmasa da yaşıyorum. Ölmekten iyidir abi. Gel buraya. Ulti zaten enerji istemiyor yanlış değilsem. Şurada bir tane vursam. Yok ya, devamı gelmedi. Ben bitmeyen savaş şeyi de lazım bana ya. Umutsuzluk da lazım. Vallahi çok item lazım bana. Gökkıran'ı bir tur alalım. Rahat edelim.
If only I came here to enjoy the view.
Kafamız rahat olsun. Bir tane umutsuzluk yeter ya. İt kanka burayı seriden. Kuleye de döneriz şimdi. dört saniye sonra şu da geliyor. Amblemle beraber full canım. Canım. Heh. O ölme değil mi ya? Ona bir tur vursak aslında yerde var ya. Bitmeyen savaş alayım da ben bir. Şu itemi çok seviyorum ya. Hop. Hem can... Oğlum bu ne? Hem can falan da veriyor.
Kalbimizi atalım. Adettendir. Şurayı it. Oğlum. Heh. Bu Gord beni bir tık tilt etti. Seni bulacağım. Kaç. Hızlı kaç. Aa, Natalya olmaz. Natalya biraz tehlike. Ulti basamadım ama bassam da büyük ihtimal ölmeyecekti. O kadar vuracağımızı düşünmüyorum. Denedim ama. Şuradan seriden buraya çıkalım. Midi iteyim ben. Midi iteyim bir tur. Ya maç böyle bir dakika on iki on üçe kadar uzasa. En azından bitmeyen savaşı alsam da öyle denesek ya. Vallahi çok içimde kaldı. Bir de on iki level olunca kritik gelecek ilaveten. O da tatlı olur. İteyim ben burayı artık hadi. Farm'a iyi vuruyorum ama ha bak şu pasif gelince. Buna kaç... Ha, deneyelim. Baksana bin yedi yüz yetmiş üç vurdum. Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya. Hop. Uf. Oğlum çok iyi vuruyorum da hiç kimseyi yakalayamıyorum. Hep ucuna ucuna vuruyorum adama. Bak hop.
Stars in the universe.
Bir K canı kaldı. Bana gök kıran siteye lazım ya. Bir yaklaşsanız size bir koysam. Uf. Oğlum çok iyi vuruyorum. Sen yerdesin ama. Yemin ederim var ya. Ben oyunu bitirmeye oynamayacağım. <laughs> Üstüne adam var. Tamam tamam tamam. Kimse görmedi. Kimse görmedi. Oyunu bitirmeye gerek yok ya. Biraz eğlenelim. Önünü kapadım bu arada senin. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Menzilde değil şu an. Vursam yavruya vuracak. Vuramıyorum ha.
Wrong out of
He? Ya bana ölmüyor ölmüyor. Gökkıran siteyi alacağım ya. Hala kaçıyor ya. Şunun şu parçasını niye almıyor la bu oyun? Ne oldu şimdi? Şey yanlış mı aldım? Yo.
All enemies should be cleared out.
Ah be oğlum. La bir W bir saniye geç bassa var ya. Biz ona ulti açsak. Şunu açayım bari, ne yapayım? Gene bu ulti bozmaya gelsem var ya. Al. Ah. Bozun mu ultiyi? Ah. Ama bu olmadı. Natalya olmadı. Evet. Evet. Biraz mal yerine düşen biz olduk.
Went wrong.
Neyse hıncımızı aldık. Ver suru haydi. Hmm. Bakalım takıma bakınca güzel bir A D C diff atmışız. Gord'da niye Gökkıran var ya? Oğlum benim gold'um yalnız Natalie beni kesti mi böyle oldu? Bu adama ne olmuş ya? Şu itemi bitireyim tamam mı? Ondan sonra bitireceğim maçı. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de umutsuzluk ya da umutsuzluk yerine yedi deniz mi alsam ya? Bak bu adamlar böyle bir şey yapmış. Gerçi bu adam da umutsuzluk almış ama son item. Gökkıran'a gerek yoktu ya. Gökkıran'ı keşke almasaydık. Moralim bozuldu. İstemiyorum artık itemi. Bir tane red alayım. O da olur bizim için. O da gerçek hasar vuruyor. Vallahi Lesley şu an çok eğlenceli. Şey olarak kötü ama ya. Benim de yediği fokusa biraz düşebiliyor. Ama düşmezseniz harbi çok güzel ya şu an. Özellikle eski haline kıyasla. Şu mutsuzluğu alalım. Hop. Tamam güzel. Güzel. Oğlum nereye vurdun ya? Uf. O da güzel. Baksana abi şu Glow'u yamultuyorum ben ya. Tank falan fark etmiyor. Direkt yok ediyoruz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bir tane daha vurayım. İçimde kaldı lan. Bak. Kanka ikinciyi vursam ölecek. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Kaç kaç. Vurma vurma kaç. Çok güzel çok güzel. Oğlum hala geliyor. Sapa bak ya. Bırak la peşimi.
Hiç adam akıllı can da çalamıyoruz ki. Bu can çalma mı veriyordu yoksa... Oğlum bu eskiden pa- gitti mi ya o can çalmaya benzer bir şey veriyordu sanki kendi şeyinde de içinde de. Yavaş yavaş çalacağız o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok vallahi. Ana tuzlu fıstık sağ olsun bize can bastı. Biz de ona nine atalım bari. Gel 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 gel. Ben o teki atmak istiyorum yine ya. Hızlı bir tane kombosu var Lesley zaten klasik şöyle yapıyor, şöyle yapıyor, şöyle yapıyor, şöyle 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 yapıyor. Ama onu yapamıyorum şu an çünkü yapacak adam yok karşıda onu yapabileceğim. Glowy falan yapsam max o yani. Gel buraya la. Altta yalnız Vendetta çok zorluyor. Korkuyu verdi adam. Hop hop. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Çok vuruyor, çok vuruyor. Çık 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 bir tur çık. Kanka o düşsün, ben onu indireyim.
Armor suit activated.
Güzel güzel. Gökkıran lazım mı? Güzel. Bana red de lazım aynı zamanda. Red çok güzel hasar attırıyordu. Aa, attırıyordu. Oğlum Bloom'u niye alıyorsun ya? İki Blue alacağız bir ya. Hadi artık. Tamam. Şu an açık. Arkadan Vendetta geliyor gördüm. Tamam da sen beni yakalayamazsın ki. Hayır ya ya. Ya kule buradan buraya nasıl vurabiliyor ya?
Unaccomplished.
Maç bitti galiba. İzleyelim yine de ama. Aha. Tuttular mı yoksa? Lord bitiriyor kanka maçı. Tamam tamam. Tutuyorlar tutuyorlar güzel. Alttan üstten kule var. Farm gelmiyor. Natalya görmez oldu. Mid'den farm geliyor ama o biraz geç gelecek. Bak Glow falan da doğdu. Üstten de farm geliyor ya. Bu mallar tutamaz ki onu ya. Yine de bir izleyelim. Ha tutuyorlar lan. Kaja, Kaja şey yaptı. Bitmedi bitmedi güzel. Kanka alttan neyle farm geliyor? Bak farm içeri sokmayın hadi. Hadi Gord. Ulti multi at. Bak Sisi ne yapıyor oğlum? Sisi base'de adam kesiyor. Bir şey yapın lan şuna. He? Ya Gord attın ultiye sokayım ya. Ya of. İyi bitmedi bitmedi tamam. Şimdi seriden red alacağız. Şovu biz yapacağız. Maçı bizim bitirmemiz lazım. Şöyle şöyle şöyle. Ne güzel vuruyorum lan baksana tık tık tık. Oh. Tamam tamam. Şimdi neyse item zaten alamıyoruz. Çok pahalı. Onu yakalayabilirim aslında var ya. Ha o gelmezse bu gelse. Oğlum adam yapamadım da istediğimi. Dur dur vurma vurma vurma. Beni kesemez de. Biz yine de biraz geri duralım. Sıkıntı. Bana blue lazım gibi ya. Çok enerji bunda yarıyordur herhalde ya. Bas kanka W'nu. <laughs> Oğlum ultiyi vuracaktım vuramadım. Ultiyle ateş edemeden öldü adam. Ulti bak geri geldi hatta. Bu enerji bende yarıyor değil mi? Mavi yani. Konuşamadım bir. Yanlış anlaşılma olmasın. Hop. Bir tane daha bir tane daha. Hadi hadi hadi. Hop. Ya abi nasıl ölmüyor amına? Az önceki adam öldü ya.
Ya böyle gökkıranların Allah belasını versin. Hiçbir şey yaramıyor item ya. Oğlum herkes de video girince bir yazacağı tuttu ya. Aa adam bana atlamadı, farm atladı yanlışlıkla. Buradan sana selam olsun barayım diyecektim. Lesley buna kilitlendi, ne oluyor ya? Sen buraya atlasan tamam mı? Ben Q'yu basıp kaçarım kanka. Sana hiç vurmaya bile gerek yok. Hatta döneceğim. Bir tane de senden can, can niye alamadım lan ondan? Şöyle can alacağım şuradan. Güzel. Bitmeyen savaşım yanı çok güzel. Kanka bana bir iki yüz gold lazım derken. Oğlum ya yapma ya. Adam çok pis geldi buraya ya.
Went wrong.
Bu maçı artık bitirsek mi ya? Boş uzadı gibi. Tuzlu fıstık ne yapıyor? Ölüyor. Maçı kaybediyoruz mu yoksa? Artık bitirsek harbi güzel olacak. Kaybedersek çıldırırım bak. Full build olduk. Şu ayakkabıyı satınca ne alırsın? yedi deniz alırsın. Ne alalım? Şu gökkıran falan da mı satsak acaba ya? Aha. Oğlum takım yamuluyor lan. Tamam tamam ölme ölme. Ölme ölme ölme. Tamam o Glow satmadı, çıkacak dümdüz. Fırla girmiş bir de uçuyor.
Timing is the key to assassination.
Bu saatten sonra biraz ciddi oynayalım. Full dürtmeye oynayacağım. Artık şov işini bıraktım. Kazandıralım maçı. Bitirmedik bari kaybettirmeyek takıma. Kanka yapma ama. Hop hop. Yerdesin. Şu Glow'ya çok bulaşmayacağım.
Activated.
Ya bana pozisyon vermediği sürece sana bir artistik yapmayacağım diyeceğim ama. Heh heh Melisa mesela abi gel buraya. Gel gel gel. Oo güzelsin. Oo sen de güzelsin. Oğlum yok oluyorsunuz lan. Natalya geldi. Natalya bak. Natalya oyuncular hep şuralara pusar arkadaşlar. Bu da böyle bilgi bak. Bunun önüne buralara pusar. Bu ne oğlum? Farm niye o kadar büyük geldi? Siz de anlayamazsınız. Çok tilt çarlardır, haberiniz olsun. Ki bir yerleri pusuyor yine. Şöyle ortada durak.
I'm here to correct your mistake.
Base'de mi duruyorlar sen ne yapıyorsun? Ah ah. Bunu mu yapmak için bekliyorsun yani bir saattir? Farmı da kesti bir de ya. Tamam Vendetta da gelse onu da keserim. Hatta şovumuzu yapalım şöyle. Nerede lan Vendetta gelsin. Kuleye vurdum, maç bitti, ne yapayım valla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atıp yorum yaparsanız, abone olursanız bla bla. Hepinize teşekkür ederim. Öyle şeyler yapmayı unutmayın. yüz on üç yıldız olduk bu arada. Görüşürüz.